Merhabalar, ben Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı'nda görevli Doktor Selim Yazar. Üniversitemizin Klinik Simülasyon Eğitim Merkezi'nde uygulanan kadın hastada üretral sonda takılmasının nasıl gerçekleştirileceği hakkında sizlere bilgi vereceğim. Üretral kateterler en sık idrar çıkışı takibi yapmak için özellikle idrar yapmakta güçlük çeken ve dolu mesaneyle başvuran hastalarda kullanılmaktadır. Sondalar çaplarına göre sınıflandırılmakta olup sekiz ila yirmi dört French arasında değişmektedir. Klinik pratikte çocuk hastalarda sekiz ila on iki French arası sondalar tercih edilirken daha ileri yaşlarda on dört ila yirmi French arası sondalar tercih edilmektedir. Kateter takılması öncesi hastaya kendimiz tanıtılır ve yapılacak işlem hakkında bilgi verilir. Hasta detaylı bilgilendirildikten sonra işlem onamı alınır. Eller yıkılın, yıkanır ve kurulanır. Kullanılacak malzemeler sterilite yönünden kontrol edilir. Batikon, steril gaz kompres, on altı French kauçuk iki yollu sonda, katajel, on C C tek kullanımlık enjektör, elimize uygun numarada steril eldiven, idrar torbası, tek kullanımlık non-steril eldiven. Hasta sırt üstü yatar pozisyonda, bacaklar dizlerden büküp yanlara açılmış bir şekilde uygun bir pozisyon verilir. Tek kullanımlık steril olmayan eldivenler giyilir. Antiseptik solüsyon steril gaz komprese değmeyecek şekilde dökülür. Sol el ile labium majuslar açılarak üretral M A içerecek şekilde önden arkaya doğru silinir. Malzemeler usulüne uygun bir şekilde steril olarak açılır. Tek kullanımlık non-steril eldivenler çıkarılır. Steril eldivenler usulüne uygun bir şekilde giyilir.
Sonda steril olarak alınarak açılır. Steril kayganlaştırıcı jel sondanın ucuna sürülür. Baskın eldeki Foley kateterin ucu, baş, işaret ve orta parmaklarla tutularak sondanın ucunu yönlendirirken diğer elin birinci ve ikinci parmakları ile labia majörler aralanır. Üretral meanın yerini belirleyince sondanın ucu üretradan içeriye yavaşça ilerletilir. Sondanın ucundan idrar akımı görüldüğünde en az dört santim daha ilerletilir. Enjektör ile kateterin balonla bağlantılı ucuna sekiz on cc serum fizyolojik verilerek mesaneye ulaşan kateterin balonu şişirilir. Kateter dikkatlice esnek bir direnç hissedene kadar geri çekerek balonun mesane boynuna oturması sağlanır. Kateterin açık olan kısmına idrar torbası takarak idrar çıkışı gözlenir. Torba drenaj kapağı kapalı olmalıdır. Kateter flasterle hastanın bacağına tespit edilir ve idrar torbası mesane seviyesinin altında yatak kenarına asılır. Eldivenler çıkarılarak tüm atıklarla birlikte güvenli bir biçimde ilgili atık kutularına atılır. Eller yıkanır, yapılan işlem kaydedilerek işlem sonlandırılır. Şimdi ise takılan sondanın nasıl çıkarılacağından bahsedeceğim. Yine kateter çıkarılması öncesinde de hastaya kendimizi tanıtır ve yapılacak işlem hakkında bilgi verilerek onamı alınır. Hastaya uygun pozisyon verildikten sonra eller yıkanır ve tek kullanımlık steril olmayan muayene eldivenleri giyilir.
Enjektör kateterin balonla bağlantılı ucuna takılarak daha önce verilen sekiz yüz on cc sıvı geri çekilir. Çekilen sıvının tamamen bittiğinden emin olunduktan sonra Foley kateteri meatustan dışarıya doğru kontrollü olarak çekip çıkarılır. Kullanılan malzemeyi toparlanarak kateter ve diğer materyaller uygun atık kutularına atılır. Eldivenler çıkarılır ve uygun atık kutusuna atılır. Eller yıkanarak işlem sonlandırılır. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.